Hollandalı yazar Richard Klinkhamer'ın eşi 1991 yılında esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Richard, suç temalı kitaplarıyla bilinen bir yazardı. Eşinin kayboluşunun ardından sadece bir kez gözaltına alındı ve ardından serbest bırakıldı. Aslında bir numaralı şüpheli o olmalıydı. Ama nedense olmadı. Belki de konumunu devreye sokmuş ve olayın üzerine örtmüştü. Richard birkaç yıl sonra oldukça ilginç bir kitap yazdı. Ama birçok yayın evi bu kitabı yayınlamayı kabul etmedi. Richard yıllarca kitabı bastırmak için uğraşsa da bunu başaramadı. Kapısını çaldığı son yayın evi de onu reddedince Richard oturduğu yeri terk etti ve Amsterdam'a taşındı. Herkesin reddettiği bu kitabın ismi ise Karımı Öldürmenin Farklı Yolları'ydı. Richard Amsterdam'a taşındıktan sonra yerine yeni kiracılar geldi. Karşılaşacakları şeyden habersiz evi yeniden dizayn etmekle uğraşıyorlardı. Evin bakımsız olan eski bahçesini düzenlerken tarihin en kötü şöhretli davalarından biri için istemeden de olsa kanıt bulacaklardı. Yaptıkları keşif Richard'ı zor durumda bırakacaktı. Richard Klinkhamer Mart 1937'de dünyaya geldi. Henüz 5 yaşındayken teyzesinin cinsel tacizine uğradı ve bu olaydan aylar sonra da öz amcası öldürüldü. İkinci Dünya Savaşı başladığında Richard Avusturya'daydı. Richard da savaşın karanlık yüzüyle karşılaşmış ve o yıllarda Naziler tarafından işkence görmüştü. Hollanda'ya geri döndüğünde artık damgalı bir isimdi. Hollanda'da Richard'ın saçlarını kazıdılar ve onu bir kez daha cezalandırdılar. Bu trajik hayat sonunda ortaya sorunlu bir adam çıkartmıştı. Yaşadıkları hiç kolay şeyler değildi. Belki de bunları dışa vurmak için suç temalı kitaplar yazmayı seçmişti. Tam anlamıyla hayatı düze çıkmış sayılmazdı. Artık annesiyle beraber yaşam mücadelesi vermeliydi. Annesi hayata tutunmak için kötü yola düştüğünde Richard bir darbe daha yemiş oldu. Richard daha sonra devlet kurumlarında kalmaya başladı. 19 yaşına gelene kadar hayatı dışarılarda, cezaevlerinde ve yurtlarda geçti. 19 yaşına geldiğinde gönüllü olarak Fransız Lejyonu'na katıldı. Aynı zamanda yazmaya da başlamıştı. O yıllara kadar ağzına içki vurmamış olan Richard artık içiyordu. Bir zaman sonra evlendi ve Amsterdam'a taşındı. İlk evliliği pek uzun sürmedi. İkinci eşi Henny ile tanıştığında ilk eşinden boşandı. Dostlarının dediğine göre Henny ve Richard birbirlerine çok aşıktı. Richard eğlenceli ve kendini sevdirmeye başaran bir isimdi.
Henny diye hitap ettiği eşi ondan 10 yaş ufaktı. Ama bu ikisinin de umurunda değildi. Dostları Harry Withers düğünlerinde sadıç oldu. 1978 yılında Richard ve Henny evlendiler. Hollanda'daki küçük bir köye taşındılar. Bu köy ikisini de mutlu ediyordu. Hayallerindeki ev tıpkı şehirden bunalanların hayalindeki gibi küçük bir köy eviydi. İlk zamanlar her şey çok güzeldi. İkisinin de işleri güzel gidiyordu. Henny bir hemşire, Richard ise yazar olarak kariyerinin en verimli dönemlerindeydiler. İşten arta kalan zamanlarda sürekli dostlarıyla beraberdiler. Bu güzel tablo Richard borsada büyük bir para kaybedene kadar devam edecekti. Ancak borsada birikimlerinin kaybedildiğini öğrenen Henny, Richard'ı asla affetmedi. Richard'ın yaptığı hiçbir şey Henny'nin gönlünü almaya yetmiyordu. Richard bir zaman sonra onu kazanamayacağını anlamıştı. Sürekli içiyor, çoğunlukla dostlarının evinde kalıyordu. İlişkileri 1991'e kadar ağır aksak devam etti. Şubat 1991'de Henny bir anda kaybolunca gözler Richard'a döndü. Richard, Henny'nin kırmızı bisikletini tren istasyonu yakınlarında bulduktan sonra hemen polise gitti. En yakın dostları bile bu olayda onun parmağı olduğunu düşünüyorlardı. İçlerinden bazıları polise Richard'la Henny'nin aralarının uzun bir zamandır kötü olduğunu söylemiş, şiddetli tartışmalarını, kavgalarını anlatmışlardı. Ekipler evi kapsamlı bir şekilde araştırdıklarını ama hiçbir sonuç elde edemediklerini açıkladılar. Kraliyet uçakları havadan çevreyi taramış ve onlar da hiçbir sonuç elde edememişlerdi. Ekiplerin elinde Richard'ı suçlayabilecekleri herhangi bir kanıt yoktu. Dostlarının ifadeleri dışında hiçbir bilgiye erişemediler. Richard serbest kaldı. Eşinin yokluğunda sürekli yazdı, içti, hiç kimseyle evlenmedi. Bilinen bir ilişkisi olmadı. Yalnız yaşamaya devam etti. Olayın ardından bir yıl sonra ilk kitabını yazdı. İki seriden oluşan bir cinayet romanı yazmıştı. Bu kitabın ardından yayın evinin sahibi William Donker'a bir kitap daha getirdi. Kitap liste halinde eşini öldürmenin yollarını ele alıyordu. İçerisinde kıyma makinesinden geçirilen bedeni güvercinlere yedirerek kurtulma metodu vardı. Kitap hasta bir beynin ürünüydü. Yayın ev sahibi bu kitabı basmasının imkansız olduğunu söyleyip reddetti. Richard ise eşsiz bir kitap olduğunu, yayınlarsa pişman olmayacağını söylüyordu. William Donker o gün Richard'dan şüphelenmişti. Ona açık açık eşini öldürüp öldürmediğini sordu. Richard yayın ev sahibine henüz bu konuyu konuşmanın zamanı gelmedi dedi ve orayı terk etti.
William daha sonra Richard'a ulaştı, bir sanat eseri soygununu anlatan 3. romanındaki bir bölümü genişletmesini tavsiye etti. William onun ağzını arıyordu ama Richard'ın kendini ele vermeye hiç niyeti yoktu. Muhtemelen William sayesinde olay basına sızdı. Birçok gazete bu iddiaları sayfalarına taşıdı. Yerel basın güzel bir konu yakalamıştı. Birçok spekülatif teorileri gerçekmiş gibi yazdılar. Richard onlarca televizyon programına çıktı. Bir sunucu ona eşini öldürüp öldürmediğini sorduğunda "Olabilir, köylüler onu öldürüp parçalar ayırdığımı, ardından da gölete attığımı düşünüyorlar" dedi. Bu ifadeler Richard'ı çok zor durumda bırakacaktı. Ağzından çıkanlar herkesi şoke etmişti. Program sonrasında yapılan haberlerin sayısı arttı. Olay herkesin kulağına gitti. Programda şunları söylemişti. Herkes, her yerde birdenbire birilerini öldürebilir. Richard kendisini bahçesini kazarken gören bir komşusuna "Bu çukur bir insanın içine yeterince sığabileceği bir çukur, yeterince büyük" demişti. Richard arkasından konuşulanları duyduğunda seviniyordu. Kötü şöhretli, kötü adam olmayı istiyordu. Verdiği röportajlardan birisinde "Her ne olursa olsun eşim benim hayatımın aşkıydı" demişti. 97 yılında Richard Amsterdam'dayken yazar John Core onu ziyaret etmişti. Sohbetten sonra Richard'ın tutumunu ürkütücü olarak nitelemişti. Ona göre Richard insanların korkusuyla besleniyordu. Bu korku onu besliyor ve çalışma azmi veriyordu. John sohbet esnasında Richard'ın sürekli ölüm hakkında şakalar yaptığını aktardı. Richard eylemlerinin bir gün onu ele vereceğini biliyordu. İçten içe yakalanmak ve cezasını çekmek istiyordu. Fakat bir yandan da gerçeklerin ortaya çıkmaması için dua ediyordu. Henny kaybolduktan 6 yıl sonra Richard bir avukat tuttu, yasal işlemleri halletti ve evini satışa çıkardı. Kısa bir zaman sonra yeni kiracılar eve taşındı. 200 metrelik bahçeyi düzenlemek, zevklerine göre tasarlamak istiyorlardı. İnşaat işçileri bahçeye girdiklerinde beton zemin altında gömülü olan bir parçayla karşılaştılar. Bu parça bir insan kafatasıydı. Yapılan incelemelerde onun Henny'e ait olduğu anlaşıldı. Aynı akşam Richard yaşadığı evde tutuklandı. Richard yıllardır içinde tuttuklarını en sonunda polislere anlattı. Henny'i 31 Ocak 1991'de öldürmüştü. Bir İngiliz anahtarıyla tek bir darbede hayatına son vermişti. Richard yalnızca 7 yıl ceza aldı. Ancak cezaevindeki davranışları sayesinde sadece 2 yıl yattı ve 2003'te cezaevinden çıktı. Ölümü de trajik oldu. Ocak 2016'da eşinin ölümünden 25 yıl sonra intihar etti.